Selamun aleyküm. Evet. Arkadaşlar, yeni bir oyun buldum Rooms to Office diye Roblox'ta. Şu an oyunu oynayacağız ama bu arada bu ekran nasıl? Bu ekran güzel mi? Böyle ayarladım. Ya ne alaka? Sadece kendi hesabını kapayabilirsin. Hesap sil var. Ya bir hesabı işte. Kaldıramazsın. Onun için hacker eğitimleri alman gerekiyor. Zaten hacker olursan değerlerin. Oğul anlamıyorsun ya. Evet. Hacker olman lazım bunun için ya. Allah Allah, kapatamazsın. Konumuz çakma Doors. Değil. Neyse yavaştan geçelim mi chat? Bence yes, sir. Sir ne? <laughs> Sır saklıyorsun sanki, neyse. Özel sunucu açacağım bir kişiler falan gelirse diye mesela. Arkadaşlarım falan filan. Ballerina cappuccina liri li la ri la. Cappuccina cappuccina liri li la ri la. Cappuccina liri li liri li li la ri la. Liri li la ri la.
Li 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 la li la. İngli la li la orke. Ya yeter be. Söylemek bile istemiyorum. Chat yani abartıldığı kadar bu oyun çok güzelmiş. Demosunu oynuyoruz. Playtest demo falan filan mıydı lan? Galiba demo bu, evet. Playtest falan filan yazıyordu. Ofis asansörler. Zemin bir. Zemin iki yok mu zemin? Zemin bir varmış. Daha oyun yeni çıktı ya, doğru. Oyun yeni çıktı. Oyun ya yeni çıktı bu arada. Doors'a hep benziyor. Ama işte Doors yapımcısının eski bir oyununun fan-made oyunu işte. Çakma Doors deme. Çünkü o zaten karakteri Doors'un yapımcısı yaptı yani. O da yapımcı sayılır. S C P'den ilham aldılar. Doors Rooms'tan ilham aldılar. Ne Doors'u? Hep Doors kelimesi geçiyor. Abi bura açılsın var ya. Burası galiba zemin iki yeri olacak. Şu merdiven de zemin üç. Çe çıkaracak. Siz ne düşünüyorsunuz? Teoriniz var mı bu oyun hakkında? Park Mario Baba parkur yapıyor. Yapamadı. Mario Baba Piro parkur yapıyor. Of <gasps> oğlum direğe bile değmedim lan şuradaki. Hop ama şimdi değdim atlarken. Hop. Hop. Hoppa. <gasps> Parkurcuyum tabii oğlum, o kadar parkur oyunu oynamadık. Yesir. Sik. Ne deli ya. Öğlen. Lan öğlen olduğunu nereden biliyor? Cidden öğlen bu arada. Yarım kişi mi alsaydım ya? Kişi mi alsaydım? Ben çünkü tek başıma oynamaktan korkayım, şüpheli. Ama bir kişi, birkaç kişi gelse güzel olur mesela. Abonelerle falan filan. Abonelerle falan oynarız ya.
Yanında kastı. Açtılarsa buna da açarlar belki. Neyse girelim ya. Korkacağız mı biz? Bir kere de takipçilerle oynarız. on kişilikmiş bura. Bana ne? altı, beş, dört, üç, iki, bir. Işınlanıyor. Işınlandık. Işınlandık. Yükleniyor, giremezsiniz. Şarkılarla papam. Of, ne zaman bekli. Bu oyuna hoş geldiniz. To office. Lan dur bir dakika. Bul Ana. Sesleri kıstım. İlk başta canavar gelmez ya. Ama bunda Sheik Chase yok. Ona Sheik Chase'leri seviyorum. Burada gelebilir. Oğlum ışıklar böyle değildi. Para. So goni. This. Oğlum bu ofis değil. Otel bildiğin bak. Geri dön. Geri dön diyor. Ne yaptık biz burada şimdi? Galiba şeyi açtık. Işıkmış ya, özel bir şey değilmiş. Bura açılmadı galiba, şey açıldı.
Geri döndüm, ne oldu şimdi? Oğlum geri dön dedi. Ben de geri döndüm. Chat, bunun norm olması normal mi? Bur bura trambolin zannet. Bir şey yoktu zaten ya. O da lan bizi kandırmışlar. Canavar kesin burada gelecek. Yo, gelmedi. Oğlum ışıklar kapandığında gelmiyor mu? Vallahi böyle şey geçiyoruz. Hadi. Canavar mı geliyor? Bunun ışığı kapanıp açılıyormuş ya. Oğlum burada da saklanacak bir yer. Abi burası tertemiz vallahi. Burada hiç korkunçluk göremiyorum. Yoksa map test mi lan bu? Bura boş, geçebiliriz. Açıl. Scratch falan mı var lan? Oyunda Scratch yok yani. Scratch'e benzer yaratık yok. Ama Shake'e benzer yaratık olsaydı sevinirdim.
Canavar falan filan yok. Chat, burayı temizce geçebiliriz. Bugün çarşambaymış Allah'tan. Saati görün. Cidden par çarşamba mı chat yazsanıza? Fillerden bana ne? Dur canavar falan gelirsin. Ben chat'e bakayım. He. Açıl lan. Koş. Bu arada Rooms normalde bin, bin bölümdü. O dışarıyı gördük, iyi oldu. Chat. Bak sevindim. Neyse dışarının görmenin sırası değil, oyunu bitirmemiz lazım. Orada gelecek, orada gelecek. Biliyorum. Normalde hızlı gelir. He, açınca mı böyle animasyon? He, yeni fark ettim lan. Oğlum oyuna hiçbir şey eklememişler ki. Chat bak. Oyuna bir şey eklememişler. Canavar yok. Maşallah maşallah.
Çıkı çıkı diye. Oğlum. Bak şimdi. Sevindim, oyunu bitireceğiz lan. He. Arabadan rush gibi ses geldi. Buradan kurtulmanın yolu ne? Bu yüz odalı olabilir chat he. Oğlum oyunun bug'ını bulduk galiba. Oyunu bitiriyoruz. Bin katlı şey olmaz yani. Ofis olmaz. Hop. Tamam. Wow, wow, wow. Tamam çıkıyorum, haydi bismillah.
Ne oluyor? Lanet içimize girdi. Hala aktif. Oyunu bitirebilir miyiz chat? Söylesinize. Oyunu bitiremem mi yoksa bitirebilir miyim? Biz düşünün. yirmi iki dakika olmuş. <laughs> Ne çabuk. Oğlum ben bir saniyede geçtim. Vallahi bir saniyede geçtim lan. Bir saniye. Bence bitirebiliriz. Yeni bir odaya geçince ışıklar kapandığında saklanmam lazım. Çünkü lanet beni buluyor. Koskoca em, kaç oyunu bitirdim lan ben? Roblox'ta. yüz, yüz. Heh, şimdi hatırladım, yüz. Galiba. yüz bir olacak bunu oynadığımızda he. Eskiden de oyun bitiriyordum. Kendi oyunumu bile bitirebiliyordum. Yani o kadar kolay yapıyorum, zor yapsaydım. Ana kafa çevir. Işıklar kapandı. Abi biraz ışık kapamama molası ver ya. Bir tane daha mı yapacağız? Lanet beni buldu. Huggy Wuggy mi lan bu? Eğilme vardı oyunda.
Abi galiba de bitti ya oyun yarısı. Yok karşıdan geçeceğimiş ya. Geçeyim o duvara da beni rahat bırak. Lanet beni buldu, Allah kahretmesin. Saklandık. <laughs> Ama bu da bin odalı olabilir. Bilemeyiz. Bin odalı olmaz. Bas bas. Işığı kapanıp açma. Ya. altmış üç kapıya geçmiştim. Bir de kırık dolaplar vardı ya. Bunun şakası olmaz bu arada. Bunun şakası olmaz. Ne güzel oyun bitirecektik. Deprem oldu ya. Ruslar arası deprem. <laughs> Ya. Ya yayını kapatacağım ya. Şansımı bile deneyemem. Aynı odada geliyor zaten. Tezgah, tezgah. Dolap yoktu. Kırık dolap vardı. Giremiyorduk ona. Tezgah, tezgah. Yayının adını değiştir. Nasıl değiştiririm lan ben? Yayın adını nasıl değiştireyim? Yayın adı değiştirilmiyor. Ah. Oğlum ka- kapatıp açsam mı? Tamam.